Senin yapacağın kampanyaya sıçayım ben.
Niye? Tanesi ne kadara geliyor? üç yüz otuz üç lira.
Oğlum sen baya baya işporta jigolosun, farkında mısın? Jigolonun saati en az yüz dolarmış. Bir saati yani.
Sen nereden biliyorsun?
Böyle araştırdım sen öyle söyleyince.
Bir dakika, bir dakika. Bana bir baksana bir yani. Sen kadın mısın? Bir kadın olarak düşün. Bana yüz dolar verir misin?
Sen bu jigololukta kararlı mısın?
Ne yapayım Leyla? Borç göte kadar geldi. Bu kuryelik de dönecek dolap değil. Bak sana maddi durumu şöyle özetleyeyim. Benim iki yıl sonraki maaşımı ben üç yıl önce yedim bitirdim. Durum bu. Bir de ben öğrendim. Vallahi sektörde kırk altı numara aranan bir şey.
Hı.
Belki de yıllardır içinde bir cevher taşıyorum yani. Elmas gibi düşün bunu yani. Sağ tarafta kırk altı buçuk bir de.
Hı. Ben pazarlayacağım lan seni.